Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet. Müziğimizi kapatalım. Herkese günaydınlar. Kaçıncı gündeyiz? 5 sanıyorum. Artık günler karıştı. 5. gündeyiz. Kahvaltımızı ettik ve geldik Surin Beach'e. Ama maalesef hava çok kötü, rüzgarlı. İnsanlar var. Güneşleniyorlar. Ama aşırı dalga var. Şu an tam böyle bir Karadeniz havası var burada. Yes.
Always in your on your
That.
always in the middle. Put too much in the front, no good.
Ha, no good.
Don't you got
Ha, okay. Understand.
not too much in the back. You got like this, no good.
No. Middle.
Yeah, every you better in the middle.
Yeah. Az önce bir surf deneyimi yaşadım. Şöyle tahtanın üstünde oturuyorum şu an. Gözüküyorsa. İlk defa deniyorum. Gerçekten çok zormuş. Yani buradaki dalgalar çok çok büyük. Aklınızda bulunsun. Kesinlikle şu kıyafeti giymeden. Yani bir şuraya bakın, bacakları kıpkırmızı. Şu buram zaten şu an yani yanıyor, alev alıyor. Gittim tişörtsüz çıktım. Bunun üstüne zıplayınca o sürtünmeyle sürekli sürekli yaktı buramı yani göğsümü şu an. Surin Beach'teyiz. Hava kötü. Yağmur yağıyor şu an. Ama çok zevkliydi. Yani uzun zamandır bu kadar böyle şu dalgalardan zevk almadım. Hayatımda gördüğüm en büyük dalgalar.
Yani yüzme konusunda zaten kendime güvendiğim için sıkıntısız geçtim ama şu tahtaya sahip çıkmak zaten başlı başına, o açığa doğru gitmek zaten başlı başına sıkıntı. Hayal ettiğim gibi çok olmadı. Çünkü güneş yok, hava biraz kötü. Belki tekrardan yine geliriz. Ona rağmen şu görüntü zaten insanı bilmiyorum büyülüyor. Kamerada nasıl çıkıyor? Yani hava da güzel olsa herhalde ekstra ekstra keyif alırız. Güzel bir deneyimdi. Patong'dan buraya gelmesi bir 15 dakika sürdü. Grab'le geldim, motorla. Yaklaşık olarak 170 baht falan, 200 TL civarı, TL olarak 200 TL civarı para verdim. Krem mrem sürmem lazım. Bana yanık kremi lazım. Acayip yandık. Keyifliydi ama bayağı yoruldum. Yani böyle burada yaşasam herhalde sörf yapardım ya, öğrenirdim. Biraz hırs yaptım. Hani yanmasına rağmen dedim ki bir kez olsun ayağa kalkayım. Kalktım. Sonra bir kez bayağı açığa gittim. Oradan hızlı bir şekilde yatarak geldim. Bunu da başarı olarak sayıyorum. Denge kurmak çok çok zor. Alışmak lazım yani, tekrar yapmak lazım. Belki hani bir haftamız daha var şu anda. Fırsat bulursak tekrardan bir deneriz diyelim. Say hello Turkey. Bye bye. <laughs>
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Yine yağmur yağıyor. Garibanın yüzü gülür mü? Gülmez. Motor çekmiyor beni. Ağır geldik motora. Aha. Ne oldu bu? Amazing. Amazing jungle.
Hello. Hello, hello. Okay. Thank you brother. Thank you so much. Aleykümselam. <laughs> Hello. This way.
Yeah, I take it first.
Ticket, how much?
100 baht.
100. Ah. Okay. One minute. 100 bahta giriş. So far?
Sorry?
So far? Just 5 minutes.
7 minutes.
7 minutes. Okay.
4, 6, 7, 8, 9. Thank you.
Okay, thank you. 500, 600, 700, 800. Paramızı sayalım. Nerede yedim paraları? Aha burada yedim işte. Charge etmiş 43 dolar. 43 baht dolar diyorum. Allah korusun. Ulan nereden gideceğiz? Buradan yürüyeceğiz galiba. Ben hemen mikrofonu bir takayım. İnşallah yağmur yağmaz diyorum ama yağacak yine. Evet, Freedom Beach yolculuğumuz başladı. Şöyle göstereyim ilerleyeceğimiz yolu. Bak kelebek ne kadar güzel. Böyle merdivenler var. Yani bir 7 dakika yürüyecekmişiz. Çok şurada da motor çalışıyor. Çok ses var ama burada da kaydı başlatmak istedim. Birkaç bir şey söyleyeceğim. Bugün 6. gün sabahındayız sanıyorum. Öyledir. Günler bir süre sonra karışıyor gerçekten. Bayağı bir aslında yara alarak <laughs> yani tatile mi geldik? Ne oldu? Bir ayağımıza deniz kestanesi battı. İlk gün çok kötüydü. Çıkartmaya çalıştım, çıkartamadım. Bir sürü şey denedim. Olmadı. Sonra biraz kendine geldi herhalde, iyice içine yer etti onlar. 2 gündür iyiydim. Sonra bakıyoruz dün akşam bir anda taşa normal ayakkabısız, terliksiz bastım. Bir anda orası tekrar şişti aşırı derecede. Böyle ödem tarzı bir şey yaptı. Ve şu an hani bayağı bir topallayarak yürüyorum. Ama bizi yıldırır mı? Yıldırmaz. Neden? İşte bak, çünkü Bu eziyetin karşılığında şöyle bir manzara var. Abi şu güzelliğe bak, şu gözlüğü de çıkartayım. Yani şu anda güneş olsa çok çok daha iyi gözükür. İkinci canımızı nerede kaybettik? Dün gittiğimiz Surin Beach'te bir sörf deneyelim dedik. Ama <laughs> maalesef bize hani gösteren orada arkadaş böyle bir örnek gösterdi bize. İlk defa yapacağımı söyledim ben ona. Ama hani üstüne bir şey giy, kıyafetsiz olmaz bu iş demedi. Ve benim de o an denize fark etmedim. Yani cebelleşiyorum. Aşırı dalga var. Yani ufak dalgalar değil kesinlikle. Hani gerçekten böyle profesyonel olsanız, bu işi bilseniz ciddi şekilde sörf yaparsınız o dalgada. Öyle diyeyim. Bu dalgalarda cebelleştim. Üstüne atlıyorsun tahtanın ve orası yakıyor. Bacaklarım, kollarım, hatta elimin şöyle avucumun içi, bakın parmağımın şurası dahi yanmış durumda. Siz siz olun. Özellikle kıyafetsiz şu kısmım yanık içinde, bacaklarım yanık içinde. Kesinlikle kıyafetsiz falan yapmayın. En kötü tişört falan giyin. Yine özel kıyafet olmak zorunda değil ama tişört hadi bir nebze korur. Ama çıplak yaptığınız zaman hiç şansınız yok yani. Şimdi diyeceksiniz nerede sörf yaparım? Belli olmaz. Hayat bu. Aklınızda bulunsun. Ben de yani şu 3 sene önce, 2 sene önce benim de hiç aklıma gelmezdi sörf yapacağım. Şimdi bakıyoruz. Tayland'da sörf yapıyoruz şu an. <laughs> Yani bir kere denedim. İnşallah devamı da gelir. Bu acıya rağmen tekrar yapmak istiyorum ama kesinlikle bu sefer önlemimi alacağım. İşte her şeye rağmen gezmeye devam ediyoruz. Geldik. Yani burayı görmeden gidemezdim. Hava yine kötü. Maalesef. Burada bu arada bekliyorum. Çünkü çok güzel manzara var. Birkaç fotoğraf falan çekeceğim. Tabii beni çeken olmayacak. Yüksek ihtimal. Şu ablalardan rica ederim, Hintli. Onlar da gidiyor ama. Şöyle bir kare alayım. Ablalar çekilsin. Şöyle göstereyim. Ya bu havaya rağmen gelinir mi? Gelinir. Yani baktığımda aslında yağmur gözükmüyordu. Akşam gözüküyordu ama Tayland'da belli olmuyor. Hava kötü gözüküyor, güneş açıyor gibi bir durum var. Burada bir salıncağımız var. Şöyle bir manzara var. Yani çok iyi duruyor gerçekten. Şöyle bir zoomlayalım bakalım. Daha net çıkacak mı? Gerçekten inanılmaz bir görüntü. Her güzel şeyin bir bedeli var. O da bu ayakla buradan inmek. Ve deli gibi yağmur başladı şu an. Şuraya bakar mısınız ya? Bu nasıl bir yol abi? Şuraya gideceğiz. Millet denize giriyor. Yağmurda ben de istiyorum. Let's go. Let's go. Got this. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Beach'e gitmek için Kat ettiğim yola bakar mısınız? Gerçekten zor. Engebeli, sakat ayakla yürümeye çalışıyorum. Ama zevkli mi? Zevkli. Şikayet etmeyeceğiz. Tadını çıkartacağız. Diyorum ki bir daha ne zaman geleceğim buraya? Ne zaman? Ha? Yarın belki dönerken Allah korusun uçak düşecek. Bir şey olacak. Yarınımızın garantisi yok. Bugün kestane batar, yarın başka bir şey batar. Belli olmaz. Buradan yılan mı çıkar? Ne sokar lan? Nasıl? Şuraya bakar mısınız ya? Adam buraya Starbucks bardağı mı koymuş gelip? Helal olsun lan. Helal olsun lan. Hangi Türk bu? Adı yazıyordur üstünde. Ya da Hintli de olabilir. Let's go.
Good luck, bro.
<laughs> Oh, thank you. Very hard trip. Ah. Adam good luck diyor ya. Daha neyle karşılaşacağız? Şu... Lan bir şeyimizi düşürmeyelim de. Ananı avradını, bu ne? Böcek mi lan o? Kaç. Kaç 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 kaç. Buraya manitayla falan gelinmez ha. Böcekten möcekten korkuyorsa. Vay vay, burada alem dönmüş. Şarapçı Kenan buradaymış. Ah. Shit. Şöyle size yolu çekeyim. Kendimi niye çekiyorsam. Benim tipim kaymış durumda. Ananı avradını. Ananı avradını. Oğlum her şey bir yerlerden bir şeyler çıkıyor lan. Really? Nereden ineceğiz? Oğlum bir tane yol yapaydınız lan buraya. Var ya burada bir tane yol ben bir videodan hatırlıyorum. Sezer abinin videosundan mıydı? Başka bir yol vardı sanki buraya ya. Bak burada merdiven varmış. Beni taksi, Grab motorcu buraya bıraktı. Mecbur buradan geldik. İşte tecrübe ediyoruz. Size ders olsun. Ben başka bir yol keşfedersem size söyleyeceğim. Yalnız buranın kardeşim Ekrem İmamoğlu çalışmıyor mu? Bu belediye çalışmıyor mu abi? Bunlar ne ya bu çöpler? Ah İmamoğlu. Tayland'ı bitirdi. İmamoğlu Phuket'i bitirdi. Ay bak nasıl yağmur başladı bak. Bak şimdi bak. Tam sahile iniyorum yine yağmur bastırıyor. Hazır mısınız? Şöyle bir göstereyim.
Yalnız şu manzarayla karşılaşmak gerçekten hiç beklediğim bir şey değildi ya. Hani ya hangi insan evladı ya? Ya getirdiğini, ulan bu şeyi burada mı ürettin, buradan mı aldın? Bir şey de yok burada anasını satayım. Sen çöpünü yanında getirebiliyorsun ama çöpünü götürmüyorsun abi. Bu kadar yani zor olan şey nedir? Anlamadım. Anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Bak şurada bir tane daha yol varmış. Millet oradan çıkıyor. Biz niye oradan geldik bilmiyorum. Yani okları izledim. Oklar beni bir bok <laughs> yoluna götürecekti. Of çok iyi be. Böyle bir bakıyorum da. Ya şu çöpleri saymazsak bence gayet iyi. Ama benim bacağım titriyor, sendeliyor. Bir şeyler oluyor bana. Birazdan var ya şurada bak az önce yağmur çiseledi ve durdu bir anda. Yani bir 3 saat burada ben geçiririm. Bir dinlenirim, yatarım. O kadar yol geldik. Değsin bari. Burada var ya gün batımı muazzam olur. Muazzam. Küpüşlerimiz var. Anam. Ufacık doglar. Oğlum bunların köpekleri de çekik lan gözleri. Millet yağmurdan kaçmak için ağaçların arasına girmiş. Burada ablalarımız fotoğraf çekiliyor model. Burada abilerimiz bir şey. Oo, drone çekiyorlar. <laughs> Look at this. Oh shit. <laughs> Burada ablalarımız bunlar Tayland'da ablalar ama sanki. Ya da Vietnamlılara da benziyorlar. Kaslı maslı lan bunlar. Kadın mı acaba? Bu abi ne ayak ya? Kızlar da ona gülüyor ya. <laughs> Abinin mayosu yani özel dikim falan herhalde. Ben hayatımda böyle bir mayo görmedim ya. Hava açar mı? Ne diyorsunuz? Bence açmaz.
Evet dostlar, enerjimizi topladık. <laughs> Yürümeye çalışıyorum. Freedom Beach'te şöyle bir arkaya yerleştim, bir ufak yere havlu attım. Yağmur durdu. Burası zaten genel olarak sakin bir yer. Çok insan gelmiyor. Yani zorlu bir yol var buraya gelmek için. Araç falan, motor falan gelmiyor, inmiyor. Böyle tepeden inmeniz lazım aşağı doğru. İlk izlenimler nasıl? Yani ilk girişte bir çöp falan görmüştüm ama bu bulunduğum yer benim biraz daha temiz. Problem yok. Deniz dalgalı. Hava kötü olduğu için tabii. Yani mevsiminde gelmedik doğal olarak. Burada inşallah bir güzel gün batımı izleyeceğim. Bir, bir buçuk saat, yani bir saate kadar herhalde bir gün batımı olur. Şimdi deniz nasıl? Turkuaz bir rengi var. Şöyle göstereyim size. Dalgalı olduğu için bir tık böyle yosunlar, dallar, budaklar var. Şeyler var. Ama onun dışında iyi. Çok kıyı, yani millet zaten yürüyor zaten, görüyorsunuz. Kayalık var biraz. Bir tık tırstım. Dedim yine bir deniz kestanesine falan denk gelmeyelim anasını satayım diye. Şu an topallayarak yürüyorum. Vücudum yanık içinde. Bilmiyorum gözüküyor mu şöyle. Şuralar falan özellikle. Denize girdiğimde birazcık değil bayağı bir yanma oldu. Bunun herhalde iyileşmesi benim gidişim bulur. Bir daha bir surf yapmak, Koh Samui Adası'na gitmeyi düşünüyorum ama oraya gidersem de bu surf mörf olaylarına çok girmeyeceğim. Burada zaten öyle bir imkan var mı? Bakayım. Var galiba işte surf tahtaları falan ama surf yapan yok. Buradaki dalgalar biraz daha ufak. Daha kıyı bir yer burası. Şöyle şurada bir gün güneş bir ufak ışık gözüküyor. Çok beğendim burayı. Herkes fotoğraf çekiliyor. Herkes video çekiliyor şurada. Özellikle kıyı kısmında. Burada hanımlar, kadınlar sıralanmışlar resmen. Videolar, TikTok'lar, bir şeyler. Biz de geldik videomuzu çekmeye.
Herkese Freedom'dan iyi akşamlar dilerim.